Pastiş nedir? Pastiş, sanatçının kendi eserini başka eserleri taklit yoluyla yazması, yeniden kurmasıdır. Bir yazarın dil ve anlatım özelliklerine alay etmek amacıyla onu çağrıştıran bir öykünme, taklit etmedir. Direkt bir kopya olmayan ama başka bir sanat eserinden ödünç alınan tarz ve elemanlar kullanılarak yapılan sanat eseridir. Başka bir yapıtı ya da yapıtın bir parçasını başka bir bağlamda taklit yöntemidir. Pastiş yaparken orijinal eseri doğrudan kullanmaz, tamamıyla taklidini yaparsınız. Yazar daha önceden yazılmış bir metni yeniden ele alır. Parodinin aksine pastişler her zaman asıl metni gülünç hale getirmeye çalışmazlar. Pastişler de komik olabilir. Ama taklit edilen orijinal eser komedi olmadıkça güldürmeyi hedeflemezler. Taklidi anlamak için önceki eseri bilmemiz gerekir.